Ejderha meyvesi aldım ya, çok tatlı. Ama aslında bu benim ilk almam değil. İkinci almamı geçen yıl falan denemiştim. Bu yüzden gene şey yapacağım. Hemen şuralarını çıkarmayı çok seviyorum. Bu arada ben bunun dışını da yiyeyim. Şuralarını çok seviyorum ben. İçi var ya. Bazen kötü geliyor. Mesela şu an. Şimdi bunun içini kesip bakacağız. Arkadaşlar pembe geliyormuş, beyaz geliyormuş. Bana pembe gelsin istiyorum çünkü yani geçen sefer beyaz gelmişti. Kiviye benziyordu tadı. Ama gene aldım arkadaşlar. Bir şey olmaz. Ama o kadar da para verdim demem açıkçası. 20 bin som falan da hemen böyle çıkaralım. Bu arada Türk parası değil, yani Türkiye'de yaşamıyoruz. Hepsini çıkardık. Ay hala çok tatlı, rengine bakın. Bu arada renk gerçekten böyle değil. Efekt kullanıyorum. Şimdi bir dakika. Bıçağımız geldi hemen. Arkadaşlar şimdi ilk önce burasını böyle keseceğim. Ay hadi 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 pembe. Pembe. Ne çıkacak arkadaşlar, çok merak ediyorum. Sanki Hindistan cevizi abi ya. Pembe, pembe. Aa, beyaz. Galiba pembesi olmuyor. Resmen sürpriz yumurta açıyorum. Arkadaşlar şimdi hemen kaşık getirip geliyorum. Gel. Kivi gibi kokuyor. Muhtemelen tadı gibi ama bir kere de pembesi gelsin ya. Hadi hadi hadi. Tadını kesin geçer. Ay. Arkadaşlar. Kivi gibi ama güzel göründü. Pembe şeker gibi olsa bence. İnternette öyle duydum ya. Çok güzel ya tadı. Bu arada aldığım gibi hemen marketten aldığım gibi eve geldim, hemen denemek istedim. Üstünü bile çıkarmadım daha. Kuçingim var mı? Arkadaşlar mükemmel, mükemmel. Mükemmel. Biraz daha keseyim.